Merhabalar, Plüto'ya gelin hep beraber farklı bir açıdan bakalım. Bildiğiniz gibi Plüto doğumun, ölümün, yeniden doğuşun, büyük krizlerin gezegeni olarak atfediliyor astrolojide ki böyledir. Ama farklı bir özelliğinden bahsetmek istiyorum size burada bugün. Plüto sadece bireysel olarak kendi egomuzu öldürüp ölmeden ölümü deneyimleme sürecimiz değil aslında. Çünkü bu bizim kolektife de sunacağımız bir katkı olacak. Bu bağlamda özellikle kabalistik anlayışta kişinin içsel bilgeliğe erişmesini sağlayan bir kapı açtığına inanılır Plüto'nun. Ve eğer sizin Plüton'uz belirli bir evde ve belirli bir burçtaysa sizin kolektife de, yani yakın çevrenize, arkadaşlarınıza ya da bulunduğunuz sosyal gruplarda insanların egolarıyla yüzleşmelerine sebep olacaksınız. Mesela Plüton'uz on birinci evdeyse bu sizin eğitim alanlarınızda olabilir, sosyal çevrenizde, derneklerde, yakın arkadaşlarınızla, sosyal gruplar içerisinde ve terazide ise diyelim. Onların ilişkilerinde egosal sınavlarını vermeye nedeni olabilirsiniz. Belki siz onlar bu sınavları verirken onlara ışık olabilirsiniz. Çünkü Plüto sırların açığa çıkmasıyla alakalıdır. Bunu destekler, bu enerjiyi destekler. İnsanın gölge benlikleriyle yüzleşmesine yardımcı olan bir enerjisi vardır. Dönüşüm bireysel olsa da kolektif sürecin her zaman bir parçasıdır. Her bireyin dönüşümü kolektif bilinci yükseltecektir. Bir de bu açıdan bakın istedim. Sevgiler.